Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'tayım. Ve gördüğünüz gibi arkamda muhteşem bir ev var. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar bu evi parçalayacağız, yıkacağız. Bakalım şansımıza neler çıkacak. Ve bugün ölmeden bu şans bloklarından kurtulabilecek miyiz? Her seferinde ölüyoruz bildiğiniz gibi arkadaşlar. Ama bu sefer ölmeyeceğiz tabii ki de. Birazcık daha tedbirli ve bakalım şansımıza da iyi şeyler çıkacak mı? O değil de bu ağaçlar nereden gelmiş elime ya buraya? Şekilli bir evle karşınızdayım gördüğünüz gibi. Buradaki bütün evi şans bloklarından yapılmış arkadaşlar. Bu evi sizinle birlikte dağıtacağız, paramparça edeceğiz. Evin çatısı bile var, her şeyi var arkadaşlar evin. Şimdi artık bunlardan bir tanesini seçip şansımızı deneyip değişik değişik şeyler çıkartaraktan ilerlemeye başlayabiliriz. Bakalım. Of be. Şans kılıcı. Aha, vuramıyor muyuz buna? Bir dakika bakayım. Ha, vurabiliyoruz. Omuzunu atlayabilir miyiz bunun? <laughs> Bir dakika bakalım. Hayır, buradan atlayamayız ki ya. Çok ters geldi ya. Basamak basamak iniyor. Oo, atladım ama içine düştü. Atlayabiliyormuşuz, tamam. Sen burada dur. Nasılsa bize dalmadığı çok iyi arkadaşlar. İyi ki bize dalmıyor. Evin kapısını kıralım. Ne oluyor be? Şunu da kıralım. Of be, muhteşem bir şeyle başladık arkadaşlar gerçekten. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Bunu da giy. Evet. Oo, bunlar da çıktı. Ender gözü çıktı ve ender incisi çıktı. <laughs> Ah be, bir dur, bir daha çıkak oraya. Canımız çok azaldı be. Ama güzel oldu. Ender gözüyle de tabii ki de bakalım bu taraftaymış. Aynen. Hepsini de aynı yere atalım. Çok güzel ve dur bir dakika. Ama onlara zaten aşağıya düştü. Ağlayak mı? Şeyi kırak öyle düşek de. Ama bir dakika, canımız çok az. Şimdi patlamalı bir şey çıkarsa arkadaşlar ne olacak? Tabii ki de öleceğiz. Onun için yemek çıkması lazım bize. Aynı zamanda da karnımızı doyurabilelim. Yemek çıktı be. Oo, var ya bu kadar bal olmaz. Yemek çıksın dedik, yemek çıktı. İşte bu. Bugün var ya hep güzel şeyler çıkıyor. İşte bu. Bir dakika, şimdi bize köylü lazım bir de. Köylü direkt veriyor arkadaşlar. Şimdi şurayı kıralım. Oo. Ender incisi bir daha çıktı. Evet, şimdi şöyle gelelim. Evin şurasını kıralım bakalım. Of be. Ha, bir dakika. Bizi kutu içine aldı ve hepsi kötü müdür arkadaşlar sizce? Ne diyorsunuz? Hepsi kötüyse biz bittik. Eşyalarımız da gidecek. Maalesef eşyalarımız da gidecek. Bu arada eşyaları bilerekten götürtüyorum arkadaşlar. Öldükten sonra eşyaların gitmesi ve yeniden tekrar değişik şeyler çıkartması daha keyifli oluyor. O zaman üstümüze iyi bir şeyler çıkarttığımızda tabii ki de hiçbir anlamı kalmazdı, değil mi? Şimdi o zaman maalesef kırıyorum. İnşallah hepsi de kötü şeylerden değildir. Bundan zaten var bizde. Ne büyüsüymüş?
Aha. Vay be, şansa bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi üstten bir tane daha mı düşecek? Bir dakika bakalım. Düşmedi. İşte bu. Bir dakika şunu da kıralım. İşte bu be. İşte bu be. Bizde kazma var mıydı yoksa? Şunu da kıralım da kazma var mı diye bakalım. Bir de kazmamız vardıysa. Ama olsun. Olsun, bir dakika. İşte bu be. Buradan çıktık sonunda. Şöyle. Ne çıktı? Onları dizebilir miyiz? Bir dakika. Ha, sandığın üstünü. Oo, bir dakika bakayım. Yayımız doldu. Aha. Köpek sesleri geliyor. Şu sandığın içini açamıyoruz ama kırarak içindekilere bakabiliriz. Of of of. İşte bu be, var ya bugün full set olacağız arkadaşlar. Bugün full set olacağız da bu evin neresine gelmiş? Evi dağıt. Aha, köpekler burada. Gelin bakalım benimle. Bana saldıran zombi falan çıkıyor. Bazen katil tavşan çıkıyor. Ha, şunları da kaldıralım. Sen de kalk bakalım. Bir tane de aşağıda görmüştüm. Aynen, aşağıdakini de kaldıralım. İşte bu. Of of of, bir sürü. Bir sürü bir sürü bir sürü. Muhteşem bir şey değil mi arkadaşlar ya? Efsane ama Lucky Block sıfırlı diyor. Ha, şu potu kullanacaktık. Bir dakika. İçelim. Oo, her şeyimiz oldu be. Her şeyimiz oldu da keşke. Bunlar inşallah sınırsızdı arkadaşlar. Bu hızımız varken hepsini kırıyoruz. Hazır mısınız? Muhteşem şekilde hep iyi şeyler mi çıkıyor ya? Vallahi hep iyi şeyler çıkıyor şu anda. Aha. Şimdi buradaki şunları artık toparlamamız lazım. Muhteşem. Bugün var ya en keyiflisi bugün arkadaşlar. Buradan ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle full bir atalım burayı. Ne var ne yok atalım artık. Merdiveni de atalım. Meşaleyi dünden atalım. Sandığı at. Ondan sonra şişeyi boş şişeye at. Bunları at. At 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 at. Bunu da at. Lucky bloklarımız dursun ve muhteşem bir şey çıktı yani. Değişik şey çıktı. Her açtığımızda farklı farklı şeyler çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve şimdi ne yapacağız? Şimdi artık işin en keyifli tarafı seçmesi. İşin en keyifli tarafı seçmesi kaldı. İçeride bir daha bir şey görüyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şurada. Keşke Şunu da alalım. Tamamdır, bunu da aldık. Bir üstlük kaldı. Bir ona da demir şey var. Ah be, hepsini yanlışlıkla aldık ya. Hepsini yanlışlıkla aldık da burada bir şeyimiz vardı ya. Göremiyorum şu an. Aha gördüm. İşte bu. Bunu buraya koy. Bakalım saldırı hasarı 11 diyor. Muhteşem. Artık şans bloğunu tekrar kırmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Uzun bir süre seçim yaptık burada ve köpeklerimiz de var mis gibi. Yüksekte zıplayabiliyoruz. Bugün muhteşem şeyler çıktı. Bir dakika, şunu kırabiliriz. Ne oluyor be? Olamaz. <laughs> Geldiğiyle gittiği bir oldu. Hayır, hayır, köpeklerim ölüyor. Kurtlarım ölüyor. Olamaz. Olamaz. Az daha kurtlarım ölecekti be. Ateşleri söndüremiyor muyuz? Of of of. Bir vuruşta da kırabiliyoruz. Aha işte bu. Buradan da biraz daha diamond gelecek arkadaşlar. Tabii ki de diamondlara doyamayacağız bugün. Hayır! Kurtlarımın hepsi öldü. Olamaz. Bir mezarlık gibi oldu burası. Kurtlarım da gitti. <laughs> En son ekranda gördüğüm arkadaşlar TNT'lerin havaya uçtuğuydu. Ve ondan sonra maalesef artık öldüler. Yapacak hiçbir şeyimiz yok gördüğünüz gibi. Olamaz be. Hepsi en son bir ses. O değil de araya bir tane katil tavşan mı çıkmış? İntikam alalım mı? Geçen bizi öldürmüştü. Ha, bunlar katil tavşan değilmiş. Bunlar minik tavşancıklarmış. Evet. Evet, kırmaya devam. Dur bakalım. Evi bayağı bir dağıttık gördüğünüz gibi. Evin her yeri burada. Of, TNT'ler var be. Dur bakayım. Gerçekten üstümüz çok doldu. İşe yaramaz şeyleri atmamız lazım. Aha, kazmamız burada varmış zaten. Burada kazmamız varmış. Bir kazma daha varmış. Taş baltamız varmış. Her şeyimiz varmış arkadaşlar. Demiyorsunuz ki orada bunlar var. Gözümüz döndü. Her şeyi çıkarttık durmadan. Tabii ki de. Orada neyi görmüştük biz? Burada her şey var aslında. Dalalım, hepsini alalım bakalım neler alacağız. TNT aldık ama TNT'yi nasıl yakacağız? Neyse. Zaten üzerimiz full dolu arkadaşlar ve üstümüz güzel gayet. Bakalım ama şunun içinde güzel bir şey var mı? Birazcık daha inceleyelim. Şu anda yok. Ben ne istiyorum şu anda? Bir tane göğüslük istiyorum aslında. Demir göğüslük. Zırh istiyorum buradan. Hadi bakalım. Hayır, yine bir TNT daha. <laughs> Suya atladık, artık bize bir şey olmaz. Of of. Suya atladık, bize bir şey olmaz diyecektim. Muhteşem şekilde oldu hem de. Ama canımız tabii ki de elma yediğimiz için ne oldu? Çıkamıyorum.
Hayır. Oh be, sonunda çıkmayı başardık arkadaşlar. Buraya bir türlü çıkamıyoruz. Şöyle kırmaya gelelim. Al işte. Boş kovamız yok mu? Olamaz. Hiç ölmeden bugünü bitirecektik be. Ha bir dakika. Aa bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gücümüz var. Gücümüz var. Boş kova yok mu ya? Boş kovamız da yok. Haydi şans bloklar kırıl. Ah be, öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Aha bir dakika, niye ölüyoruz ki? Elma yerim. Aynen. Elmayla kendimizi fullledik. Bunu da yaparız. Ölmeden kurtulacak vakit bulmamız lazım arkadaşlar kendimize. Bu kırılmaz. Bununla bunu kıramayız. Ama ne yapacağız? Tabii ki de bir dakika bakalım. Bütün eşyalarımızı kaybettik arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bugün de iyi şeyler de kötü şeyler çıktı arkadaşlar. Ama ölmeden sizinle birlikte bayağı bir gittik bugün. Ve muhteşemdi. Evden de gördüğünüz gibi son hali bu. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.